Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny Multiplayer Chapter iki versiyonunu oynayacağız. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde play tuşuna basıyoruz.
Tabii efendim.
Gelecek, çok merak ediyorum. Sen tabii ki de sen de merak ediyorsun. Seni gidin nenesi çılgın seni. Play tuşuna basacağım. Ee, ne diyor lan burada? Join lobby diyelim. Ee, birisinin lobisine girelim kardeşim ya. Kiminkine girelim? Nightmare var. Kardeşim seninkine girdim. Girsene oğlum, niye girmiyor la? Allah Allah. Aa, dört kişi var burada. Inster I D ne lan? Enter lobby I D diyor. Lobby quest yetmiş üç altmış üç. Ee, yetmiş üç altmış üç. E gir kardeşim, girsene oğlum. Niye girmiyor oğlum, bu ne ya? Ya gir kardeş. Join lobby diyor. Aa, birinin lobisine girdik. Derya'nın lobisine girdik ama Derya bize attı. Aa, Derya bize attı. Start diyeceğim. dört player istiyor oğlum. Oğlum dört player istiyor ya. Derya ne yaptın sen Derya? Derya'nın lobisine ne güzel girmiştik oğlum. Aha. Hadi başlatın kardeşim hadi. Guest var ve kim var? Bayin var, Bayin. Bayin, Guest ve ben varım. La bu pezevenk başlamayacak oğlum, çık la. İbne başlamıyor. Buraya gir. dört kişi. beş kişi açmış adam. Hadi lan başlatırsın la sen Bayin. Kardeşim bir yerden bir şey yazamıyor muyuz? Başlat oğlum artık. Başlat, ekranı kırıyorum. Başlat lan. Şu... Ya başlatsana kardeşim. Başlatmamaya yem- yemin etmiş herhalde bu arkadaş. Başlatmayacak bu. Şimdi şimdi başka bir lobiye gireceğim. Oğlum buraya gir la. Girmiyor ki. Girmiyor güzel kardeşim, girmiyor ya. Aha. Oh my god, başlattı. Başlattı lan, başlattı lan. Sonunda sonunda sonunda. Oh my god. İlk defa koya. Reklam amına ke reklam. Hadi kardeş. Loading ekran çok merak ediyorum. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Hiç oynamadım, ilk defa oynayacağım bu arada. Game Start E F P S çok güzel. yüz kırk dört F P S de oynuyoruz bu arada. Kardeşim merhabalar.
Bu ne yakışıklılık lan?
Lan kap. Aa, gidemiyoruz buradan. Şuna bak sen, iki yüz M S'imiz var oğlum. Nereden oynuyorsak altmış F P S ne yazıyorsun oğlum? Biz altmış F P S de oynamıyoruz ki. Merhabalar dostum. Hey. Kardeşim. Ne eğilip bükülüyorsun lan? Şuraya alayım, ben de eğilip büküleyim az.
Oh my god. Day bir. Başladık bakalım kaçabilecek miyiz dede ve neneden. Çok heyecanlıyım. Evet başladı. Evet. Nene ve dede herhalde ses çıkartmıyor. Şu aşağı bir bakmak istiyorum ben. Ben aşağı bakalım. Aşağıda ne varmış? Aa dede var amına koyayım. Amına ke, amına ke dede varmış. Oğlum çılgın dede. Çılgın dede aşağıdan geldi. Dedeciğim, neneciğim. Merhabalar. Nene onlar o arkadaşların etrafından dolansın. Ben... I see you. I see you. I see you, I see you yok kardeş. Burada ben varım. Anladın mı? Ee, bot anahtarı var. Çok güzel. Aha. Kardeşim gel. Kardeşim koş. Koş. Emrah koş. Bunu kopardık Emrah. Emrah başka. At bunu kardeşim. At bunu, at bunu. Aç burayı. Lan ne oraya açıyorsun oğlum? Ne uğraşıyorsun orayla? Kardeşim ne buldun? Hiçbir hiçbir yarrak bulamam. <laughs> Hiçbir şey bulamamış. Burası ne istiyordu? Lever istiyordu değil mi? Aynen öyle. Herhalde öyle bir şeyler istiyordu. Ah helikopter. Helikopter I can't uh, do not bir şeyler dedi de. Ben takmıyorum öyle şeyleri. Oha weapon key. Oğlum bir şey oldu lan. Weapon key nereye açıyordu? O aşağı açıyordu tabii ki de dedenin silahına erişebilmemiz için. Bilmeyen kardeşlerim belki vardır. Chapter two'yu uzun zamandır nasıl bilmiyorsak artık bilmiyorum da. Belki siz bilmiyorsunuzdur. Nenesi çılgınlar. Kardeşim ben de... Aa Granny! Granny gelme Granny.
Tabii efendim.
Lan, oğlum yuh. Granny'cim e, gelmeyeceksin değil mi? Senin ebeni var ya Granny. Aha şimdi hoplattım seni Granny, gel buraya. Şimdi naneyi ye- yemedin mi sen kardeş? Bir dakika kardeşim, bir dakika ben alayım da silahı. Sen öyle döm döm bak bana. Granny! Granny! Granny'cim gel buraya. Boom! Granny yüz yirmi saniye aramızda yok. Çok...
Tabii efendim.
Granny'cim sen gittin maalesef. Granny gitti. Burada bir helikopter parçası var. Helikopter anahtarı var. Helikopterle mi kaçsak lan acaba? Helikopterin her şeyi çıktı bu arada. Burada ne var? Ve bok var. Şimdi kardeşim. Bu ne? Aa, painting. Aa, dedenin fotoğrafı var burada. Dede nerede lan? Dedeyi hiç göremedik. Dedeciğim.
Oğlum burayı açsanıza biriniz. Dede nerede lan? Dede. Hello. Dede yok. Aa burada benzin de var lan. Vallahi biz bir şey söyleyeyim mi? Helikopterden kaçacağız herhalde. Bir arkadaş oyundan çıktı bu arada. Ona ben kafasını sikeyim. Oğlum bu oyuna gireceksen niye çıkıyorsun kardeş? Granny yerde bayıldı artık. O kadın kalkmaz. Şimdi burayı açalım. Kapıdan mı kaçsak? Nereden kaçsak? Helikopterle kaçacağım lan. Dede neredesin dede? Dede sana özel bir sürprizim var dede. Dede. Aha. Füze de var burada. Bunları unutmayalım. Füze de var burada. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Efsanesin, efsanesin. Kaçacağız, kaçacağız da nasıl kaçacağız? Bizim arkadaşlar bir boka yaramıyor ki. Hiçbir şey toplamıyorlar. Oğlum dedeyi... Dede nerede kardeşim dede? Dede. Dede. Dede yok. Aa buranın suyunu kesmişler. Bunu öldüremedim lan. Vallahi öldürdüm. Öldürdüm. Slendrina'nın e, ş- Aa, dede geldi dede. <laughs> Dede nasıl da öldürdü beni.
Lan ne oğlum, yarım ekmek nasıl yetmiş beş milyon? Kapıya yazmışsınız otuz beş milyon.
Ama efendim bol yağlı istediniz.
Lan bol yağlı paralı mı amına?
Aha D ikiye girdi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Daha iki günümüz var. Bu bizim arkadaşlar hep kafasız, ondan öyle oluyor. Kardeşim ölmeyin bir daha, ölmeyin bir daha, ölmeyin. Daha kimse yok ki amına. <laughs> Ben kiminle konuşuyorum lan? iki yüz altmış yedi M S ne ya? iki yüz altmış yedi M S ne? Silahımı alabilir miyim ben? İlk öncelikle. Tekrardan doğdu değil mi Slendrina'nın çocuğu? Ya Slendrina'nın çocuğu tekrardan doğdu. Maalesef ki başaramadık gençler. Bizim e, o, o çocukları oyundan çıktığı için başaramadık. Eğer bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız, bu tarz içerikleri devam ettirmemi istiyorsanız kardeşlerim, sizler kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.